Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Hafta sonu pazar gününüz hayırlı olsun. Bugün yedi Ocak. Bugünkü hafta sonu manşet haberler ve analiz programımızda geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'da neler yaşandı ve Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündeminde hangi başlıklar manşet oldu onlara bir göz atacağız. Önce başlıklarımızı bir okuyalım, ondan sonra içeriklerini sizlere tek tek aktaracağım kıymetli dostlar. Geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'da Çin Seddi Müzesi açıldı. Değerli izleyicilerimiz, bu da önemli bir gelişmeydi. Doğu Türkistan'da her yıl otuz beş bin organ çalınıyor Çin rejimi tarafından. Çin iki bin yirmi üçte tarihi, e, iki bin yirmi üçte Tarım Havzası'ndan tam otuz üç milyon ton petrol ve doğal gaz yağmaladı değerli izleyicilerimiz. Ve Çin iki bin yirmi üçte dört yüz elli altı bin Uygur Türk'ünü zorla çalıştırdı. E, malumunuz yeni bir yıla e, adım atıyoruz ve tabii ki e, geçtiğimiz yılın muhasebesini yapmak durumundayız. E, biz diaspora olarak, Doğu Türkistan diasporası olarak e, Çin'in e, bütün insanlık dışı suçlarını, Doğu Türkistan'daki soykırım uygulamalarını mercek altına alıyoruz. Çin medyalarını tarayarak sizler için bu önemli ve e, kıymetli bilgileri doğrudan sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. İlk başlığımızla devam edelim. Doğu Türkistan'da Çin Seddi Müzesi açıldı kıymetli izleyicilerimiz. Malumunuz biliyorsunuz Çin rejimi, e, yani tarihsel olarak Çin Seddi Hunlardan, Türklerden e, de deniliyor bazı tarih, tarihlerde. E, korktuğu için, sınırdan geçmemesi için, Çin'e saldırmaması için e, yapılmış olan bir set. Çin Seddi meşhurdur. Ancak gel geldiğimiz noktada Çin rejimi Çin Seddi'ni ta Doğu Türkistan'a kadar uzandığını, aslında Doğu Türkistan'ın Çin sınırları içerisinde yer alan bir toprak, hani Xinjiang diye adını koymuşlar ya, o bölgeyi işte Xinjiang olarak Çin'in sınırları içerisindeki bölge olarak tanımlıyor ve tanıtmaya çalışıyor. Bu haberimizde de Çin'in Şin, Xinhua Haber Ajansı'na göre yirmi dokuz Aralık'ta Doğu Türkistan'ın e, hatırlayın Lopnur kasabası vardı. Çin'in durmadan nükleer denemeler gerçekleştirdiği şehir, kasaba. O kentte sözde İpek Yolu Çin Seddi Kültür Merkezi e, adı altında bir müze açıldı. beş bin metrekare e, alanı kapsıyor ve dış cephesi antik kara kule, hani e, bu e, Türklerin meşhur o piramit şeklindeki kurganları var ya, onun gibi yapılardan, yani e, Türk İslam mimarisini çağrıştıran e, işte e, inşa edilmiş bir e, yapı. Ondan sonra altı yüzün üzerinde, çok özür dilerim, yani e, Türk İslam mimari, mimarisine yakın, benzetilen şekilde e, yapılmış. altı yüzün üzerinde kültürel eser sergileniyor değerli izleyicilerimiz burada. Yani e, lafın kısası Çin bu kültür sergisini Doğu Türkistan'a taşıyarak Doğu Türkistan'ın sanki Çin toprağı olduğunu ima ediyor ve böyle tanıtıyor. Oysa ki Çin Seddi Türklerden e, korktuğu için yapılan bir yapı. Evet. Bir sonraki haberimizde Doğu Türkistan'da her yıl otuz beş bin organ çalınıyor. Malumunuz dünya çapında organ nakli dendiğinde, e, organ ameliyatları dendiğinde Çin ilk sıralarda yer alıyor. Bu son e, birkaç yıldır e, kat be kat artış göstererek bu hale geldi. E, yani Çin'de dünyanın neresinde olursa olsun organ nakil hani ameliyatlarında organ yetmezlik, işte yani bekleme süreci olurken Çin'de böyle bir şey yok. Çin'de on iki gün, bir hafta, iki hafta kadar bir zaman içerisinde tak diye organları bulabiliyor ve ameliyatı yapılabiliyor. İnsanlar zoraki kaybettiriliyor Çin rejimi tarafından. Şimdi bu haberimizde de geç, geçtiğimiz haftalarda hatırlayın Türkistan Press haber sitemizde bir haber geçmiştik. yedinci Uluslararası Çin Uluslararası Organ Bağışı Konferansı düzenlenmişti. Nanning Guangxi e, şehrinde Çin'in. Burada e, işte Çin'in e, Çin Komünist Partisi Organ Nakli e, Komitesi Başkanı bir Çin yetkili orada e, söylemişti. E, işte İpek Yolu e, güzergahı üzerindeki ülkelere, ülkelere bu e, organ nakli teknolojisinin ihraç edilmesiyle ilgili olumlu baktığını ve bu yönde e, Çin'in uluslararası hani bu bir nevi pazar, yani ortak aradığını bu organ nakli endüstrisinde. Çünkü çok getiri var. Çin'de neredeyse e, toplama kampları e, e, dendiğinde biliyorsunuz Çin'in e, biz yıllardır bunu iddia ediyoruz. E, işte organ deposu var Çin'in. Mahpuslardan alıyor mahkumlar, siyasi mahkumlardan, Falun Gong uygulayıcılarından alıyor. Canlı organ deposu var. Hatta ki e, işte Ürümçi'de, Ürümçi'de birçok Doğu Türkistan bölgelerinde yeşil koridorlar vardı. Bununla ilgili e, bununla ilgili biz geçtiğimiz e, geç, geçmişte yaptığımız programlarda on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şevket Nasır hocamıza sormuştuk. Bu konuyla ilgili kendisinin araştırmaları, kendisinin e, yani ortaya çıkarttığı bir sürü e, delillerle e, analiz etmiştik, yorumlamıştık programı. Ona kulak, kulak verelim. E, Şevket Hocam nasıl değerlendiriyor?
Ee, yalnız iki bin yirmi bir Birleşmiş Milletler İnsan Hakları uzmanlarından e, insan kaçakçılığı özel rap-, e, raporları olan Simon Mulling'in sunduğu rapora göre, bakın çok önemli bu. Çin'de toplanan, e, organların genelde göz altında tutulmakta olan belirli bir etnik, dinsel ve azınlıklardan elde edilmekte olduğu yöndedir. Bakın açıklama bu.
Hı
En yaygın olarak, e, çıkarılan organlar kimlerden? Kadın ve savunması, kadın ve çocuklardan.
hı.
Kadın ve çocuklardan, e, çok önemli, e, organlar. Sağlıklı çünkü.
So, evet.
Erkekler sigara içiyor, şu oluyor, bu oluyor, işkenceden geçiyor. E, onun dışında yani i-, iç organları iflas etmiş oluyor. E, bundan dolayı çocuk ve kadınlardan, e, bu organlar temin ediliyor. En fazla ne, nasıl bir... E, burada karaciğer. Bakın çok önemli.
Hı.
Böbrek, böbrek, e, ondan sonra kalp, sonra kornea diye bir şey var. Göz bebeğinde, gözümüzün üst kısmını kaplayan şeffaf, e, kubbe şeklindeki bir katmandır.
Hı.
Işığın veya görüntünün, e, gözünün, gözümüzden ilk geçtiği katman. Yani bunun nakli de yapılıyor bakın.
Hı.
Yani o da kör olmak üzere olan, e, hastaya böyle bir nakil yapılıyor. Şimdi, e, gel gelelim iki bin on altıdan sonraya demin bahsettiğiniz, e, konuya. Şimdi aslında bin dokuz yüz seksen dokuz ve iki bin iki arasında, e, Çin'deki bu organların en vahşi bir şekilde yürütüldüğü, daha doğrusu böyle bir ameliyatlar yapıldığı, uygulama yapıldığı yer, e, Wuhan, hepimiz bildiği virüs merkezi Wuhan, e, Dalian, e, limanı, ondan sonra Shenyang adındaki şehirler. Bu üç şehir, e, Çin'in önde gelen organ nakli ticaretinde önde gelen üç tane şehirdir. Şimdi bu organ ticaretinde, e, yasama organları, polis, polis kuvvetleri, jandarma kuvvetleri, devletin tüm yasama ve, e, kolluk kuvvetleri tamamen bu işi, bu iş, bu işin içindedir. Yani gayri resmi şekilde bu işin içinde yer alıyor. İşte tutuklama biliyorsunuz, polisin işi, jandarmanın işi, yargılama, e, e, yasama organlarından mahkemenin işi, bir de hapishane var.
Hı hı.
Bir de, e, askeri ve sivil hastaneler var. Bunlar kan dokularını alıyor, e, organlarını tespit ediyor. E, düşünebiliyor musunuz? Yani, e, anında organ bulunabiliyor. Demek ki hazır bekletilen organ e, topluluğu var demektir bu. <clears throat> Duruma bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki bin on, iki bin dörte kadar organ nakli toplam yüzde üç yüz artış göstermiş. Yalnız e, tüm dünyada organ nakli işlemleri uygulamasında yirmi kat artış göstermiş Çin.
Hı.
Bu iki bin on dokuzdan sonra oluyor bu. Gel gelelim şimdi Doğu Türkistan'a.
Evet.
Doğu Türkistan'da şu anda beş milyondan fazla, bakın tahmini olarak beş milyondan fazla insan kamplara girdi. Ama çıktı mı bilmiyoruz. E, hatta akrabalarının hayatta olup olmadığını bilmeyen o, bir o kadar da insan var. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi bakın Henan'da <clears throat> geçtiğimiz yıllarda Henan iki bin yirmi birin, iki bin yirmi birde Henan eyaleti de organ fiyatı listesi yayınlandı.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Listeye göre yetişkin karaciğer iki yüz altmış bin yuan.
Hı.
Çocuk karaciğer yüz bin yuan. Sağ karaciğer yüz bin, sol karaciğer yüz elli bin yuan. Tek böbrek yetişkin yüz altmış bin yuan.
Hı.
Çocuğun yüz bin. Çift yetişkin böbrek iki yüz otuz bin. Çift çocuk böbrek yüz elli bin. Kalp yüz bin yuan. Bu sadece satın alma ha. Bunun taşıması var, ameliyatı var. O ayrı bir fiyattır. Bu sadece o, e, o organın satın alınması fiyatıdır. Ya bu dünyanın parası bu.
Aynen.
E, demek ki yani bu fiyatı çıkardığına göre ellerinde hazır bekletilen, hazır bekletilen her çeşit do-, kan dokusuna sahip, e, böyle bir depo var demektir.
Hı hı. Aynen. O programda Şevket e, hocam, Sayın Doktor Şevket Nasır hocam aynı şekilde Çinlilerin yani e, organ bağış yapması çok düşük seviyede olduğunu, hatta yılda dört beş bin civarına denk geldiğini ama Çin'in e, sözde Çin Organ Nakli Geliştirme Fonu e, diye bir kuruma, kurumun açıklamalarına göre altı milyon e, insanın organ bağışı için beklendiği e, yazıyor. Ve iki bin on beş yılından iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar kırk binden fazla kişinin vefat eden kişinin yani e, işte kalp, akciğer, demin hocam bahseden e, karaciğer, böbrek, e, kornea gibi bu e, organlarının e, işte ana organlarının toplama, topluma bağışlandığından bahsediliyor. Hocam demin söyledi. Toplama kamplarında beş buçuk bin civarı Uygur Türk'te alıkonuldu diye. Buradaki bu altı milyon civarındaki organ bağış için bekleyen insanın sayıları ne kadar da benziyor değil mi? Çin rejiminin e, buradaki organ kaçakçılığı cinayeti yani gerçekten Kanada parlamentosunda, A B D meclisinde yasalarla e, engellenmeye çalışılıyor. Yani Kanada parlamentosunda da e, onaydan geçmişti. Geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında Aralık ayında yanlış hatırlamıyorsam e, böyle bir önemli haberdi geçtiğimiz. E, bu e, otuz beş bin e, organın konusu da Komünizm Kurbanlarını Anma Fondu'na kıdemli araştırmacı Çin organ kaçakçılığı uzmanı Ethan Gutmann tarafından işte e, A B D meclisine sunulan raporlar, Kanada meclisine sunulan raporlar ve tanık ifadelerinin beyanlarına e, esasen ona dayanarak e, işte yıllık e, Çin'in iki bin on beşten iki bin yirmi iki yılına kadarki organ toplama cinayetiyle ilgili ortalama çıkartılan rakam otuz beş bin. Her yıl otuz beş bin organ Doğu Türkistan'dan çalınıyor değerli izleyicilerimiz. Evet, bir sonraki haberimize geçecek olursak, Çin rejimi iki bin yirmi üç yılında Tarım petrol havzasından otuz üç milyon ton petrol ve doğalgaz yağmaladı değerli izleyicilerimiz. Dünyanın en büyük enerji e, tüketicisi olan Çin rejimi bin dokuz yüz kırk dokuzdan Doğu Türkistan işgalinden bu yana Doğu Türkistan'daki doğal kaynakları, yeraltı yerüstü bütün zenginlikleri talan ediyor. Oysa o Doğu Türkistan'daki zengin toprakların asıl sahibi olan Doğu Türkistanlıları geride bırakıyor, atıl bırakıyor, yoksul bırakıyor, köle işçiliğe zorluyor. Üzerinde bin bir çeşit zulüm uyguluyor. Çin'in yüzde kırk enerji, enerji talebini, ihtiyacını karşılayan Doğu Türkistan'ın e, resmi rakamlarına göre iki bin yirmi üç yılı Tarım Petrol Havzası'ndan otuz üç milyon beş yüz otuz bin ton petrol ve doğal gaz talan edildi değerli izleyicilerimiz. Bu Çin'in en büyük e, süper derin petrol ve gaz üretim üssü haline gelen Tarım havzası, Tarım sah- e, petrol sahasında petrol ve gaz üretiminin son dört yıldır art arda üst üste artış göstererek otuz milyon tona yükseldiği anlamına geliyor. Çin e, sadece soykırım uygulamakla kalmıyor, aynı zamanda da e, bölgedeki doğal kaynakları sömürüyor değerli izleyicilerimiz. Evet. Bir diğer haberimiz ise Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılması.
iki bin yirmi üç yılında defalarca e, farklı e, ülkeleri, ülkeler tarafından alınan ambargo, e, işte yasa tasarılarının onaylandığını e, biliyoruz, haber vermiştik. Uygur Türklerinin köle edilmesiyle ilgili yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ancak Çin rejimi bunun için güzel kılıflar, hani e, soykırımı yasal bir zemine oturtmaya çalışıyor demiştik. Aynı o şekilde istihdam kisvesi altında Uygur Türklerine e, işte Çin'in kendi ekonomik e, işte Çin Çin'in e, ihtiyaç duyduğu endüstrilik alanlarda Uygur Türklerini sözde eğitiyoruz adı altında çeşitli e, mesleki beceri adını vermişler. Toplama kampı, çalıştırma kamplarına e, kapatan, kapatılan Uygur Türklerini köle işçi olarak e, çalıştırıyor. Düşük ücret, aralıksız, yani tatili yok hiçbir şekilde. Bütün insancı yaşam haklarından mahrum bırakılan Uygur Türklerinden bahsediyoruz. Bu haberimizde de Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ Ağa'nın yirmi beş Aralık'taki e, açıklamasından aktaracağız. iki bin yirmi üç yılının ilk on ayında sözde mutlu ve uyumlu iş istihdam politikası adı altında toplama kamplarında tutulan dört yüz elli altı bin kişinin zorla çalıştırıldığı bilgisi paylaşıldı değerli izleyicilerimiz. Tabii ki Çin bunu köle, iş, köle işçi çalıştırma demiyor. Ucuz iş gücü diyor, işte yakın mesafede işe yerleştirme diyor, istihdam diyor. Farklı farklı e, yasal gözüken isimlerle Uygur Türklerini köle gibi çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi ideolojik olarak da yıpran, yıpratılıyor. E, Çin bayrakları altında saf saf aynı kıyafetler, aynı disiplin, yarı askeri düzelde. Bu nasıl bir fabrika ki e, bütünüyle Uygur Türkleri çalıştırılıyor ve Çinliler işbaşı yapıyor. Yani böyle böyle bir fabrikadan düzinelerce var. Doğu Türkistan'da hem Çin iç bölgelerinde. Ee, ünlü ünlü dünyaca markalar e, bununla ilgili e, eleştiriliyordu zaten. İstik, e, istihdam e, Çin medyasında şöyle deniliyor değerli izleyicilerimiz. Bakın Çin e, medyalarında istihdam istikrarlı bir gelir kaynağı anlamına gelir ve istikrarlı bir gelir kaynağı tüketme arzusunun önünü açar ifadelerine yer verilmiş. Bu da teşvik anlamında böyle bir e, yazı geçmiş. Ancak Uygur Türkleri sadece Çin'in vermiş olduğu bu rakamlar e, yani güvenilmez. Çünkü bilgi ablukası var. E, Çin haber kaynaklarında ne yazdıysa e, onları doğruca aktarmaya çalışıyoruz ama e, göründüğü gibi bu bir tane fabrikada yüzlerce insan var. Bunun gibi düzinlerce fabrika ve Uygur Türkleri köle olarak çalıştırılıyor değerli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz haftaki e, önemli başlıklarımız bunlardı. E, biz yine ilerleyen tarihlerde sizler için e, konuları derlemeye, sizler için aktarmaya hazırlayıp yine aynı programda, aynı vakit, e, zamanda e, sizlerle beraber olmaya sabırsızlanıyoruz. İnşallah bir dahaki haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.